Kızım, sen kocandan para falan mı kaçırıyorsun yoksa?
<laughs> Para kaçırmak değil bu babacığım. Para biriktirmek.
Benim hayatımda olmasını istediğim tek kişi sensin Serra. Sen de iyice aşık oldun ha Serra'ya. Bırak başlama yine. Bütün olanlar için çok üzgünüm.
Anne.
Güzel kızım. Seni de savurup atmaya kalkarlarsa dünyayı başlarına yıkarım.
Bu saati sen mi çaldın?
Zeynep benim hakkımda gelip sana bir şeyler mi söylüyor?
Biricik'e benim hakkımda konuştun mu, konuşmadın mı?
Ee yeter be.
Sen kötü bir insansın. Sen ne diyorsun? Rezil.
Ya Müslüm elimde kalırsın sonra.
Habersiz geldim, kusura bakma.
Sol Yanım yeni bölümüyle Perşembe Star'da.